Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek vlog çekiyoruz ve yanımızda birisi var, gelsin. Evet arkadaşlar, bakın Troll geldi. Evet.
Önceden de aslında bir video çekmiştik. Hatırlarsınız.
Önceki videoda da doğruluk mu C mi D mi oynamıştık? Doğruluk mu
Ondan sonra dövüşe döndü o işte. Öyle şeyler oldu.
Ve arkadaşlar cipslerimizi koyalım. Oh arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Dur bir dakika arkadaşlar, olmadı. Arkadaşlar zorluyoruz. Heh, tamam arkadaşlar. Tamam şunu. Heh. Şunu da bana.
Şimdi
Benimki çok az oldu. Dur. Şu da sana. Bu bana.
Bir,
Evet, cips bitti. Dur biraz da sana.
İçine bir şey eklediniz.
Tamam, bitti. Atalım arkadaşlar şöyle.
Şimdi ne koyuyoruz?
Arkadaşlar kolalarımızı alalım Tuğrul. Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğe başlayalım. Arkadaşlar biz aslında şöyle bir video çekecektik. Acılar şeyde alacaktık. Video çekecektik sonra. Hatta arkadaşlar acı videosu için bunu da aldık. Ama sonra acı şeyler bulamadığımız için maalesef o videoyu değil, normal tatlı videosu çekelim dedik. Ben bir kolamla içmek istiyorum.
Aslında tuzlu, şekerli, tatlı, acılı şey yaptık şu an.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi yiyeceğiz. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel.
En sonunda sürpriz bir şeyler var. Şey var.
Arkadaşlar sonra da sürpriz bir şey var. Hatta dur bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar saat 16.05'te bir videomuz daha olacak Turul'la. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve devam edelim. Evet, geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar en son videoda <laughs> o cesaret oynayacaktık ama ondan sonra kavgaya döndü.
Evet.
O gün
Ya arkadaşlar biz şakalaştık yani.
Evet, normalde de öyle. Öyle. Sonra adam
Arkadaşlar o zaman Galatasaray maçı vardı, o yüzden.
Evet. Galatasaray Beşiktaş maçı var. Maalesef kaybettik işte.
6-0. Ha!
Bu cips sevenler kaç kişi var? Bu cips seven.
Arkadaşlar bu cipsi seven varsa videomu like atsın. Abone istemiyorum. Ama abone de atın. Lütfen.
Yorumlara hangi takımlısınız yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorumlar kapalı da olabilir. Yani yazamazsanız bir şey demeyin. <laughs>